Herkese merhaba. Kimsenin izlemediği ama herkesin merak ettiği o Devrimler serisinin ikinci videosunu nihayet çekebiliyoruz. Bugün sanayi devrimini konuşacağız. Sanayi devrimi nasıl bir ortamın ürünüydü? Nasıl gerçekleşti ve bugüne etkileri neler oldu? Bunları anlamaya çalışacağız. Hem siyasi hem de ekonomik olarak hayatımızda neleri değiştirdi sanayi devrimi? Merak ediyorsanız videomuza geçelim. Sanayi devrimi dediğimiz hikaye 18. yüzyılın ikinci yarısında İngiltere'de birkaç parlak adamın imalat sektöründe kömür enerjisi kullanarak aslında iş gücü yerine makinayı kullanmak, insan yerine, insan emeği yerine makinayı kullanarak üretim sektöründe bir devrim yapması aslında. Sanayi devriminde bahsettiğimiz devrim üretim araçlarının değişikliğiyle alakalı. Şimdi sanayi devrimi İngiltere'de gerçekleşiyor dedik. Atıyorum Fransa'da değil ya da o dönemin büyük devletleri olan Çin'de değil, Hindistan'da değil, Osmanlı coğrafyasında değil, İngiltere'de. Neden? Dedik ya, neyi değiştiriyordu? İş gücünün yerine makine gücünü koyuyordu. O zaman biz şunu düşüneceğiz. Osmanlı'da niye iş gücünün yerine başka bir şey konmak istenmedi? Ya da Çin'de niye iş gücünün yerine makine kullanılmak istenmedi? Aynı şey aslında Avrupa'daki diğer topraklar için de geçerli. İş gücü o kadar da pahalı değildi bu topraklarda. İngiltere'de şunu görüyoruz. Sermaye fazla, iş gücü az. Dolayısıyla iş gücünün üretimdeki payı çok yüksek. Ücretler yüksek. Dolayısıyla şunu yapmanız gerekiyor. Daha ucuza bir şey üretmek istiyorsanız iş gücünden kısmanız gerekiyor. Bu aslında sanayi devriminin en önemli belirleyeni. Yani evet, bir bilim devrimi yaşandı Avrupa'da ve sanayi devriminin öncülü o bilim devrimiydi aslında ki bunu da konuşacağız birazdan. Ama sanayi devriminin İngiltere'de gerçekleşmesinin sebebi neydi dediğimizde bunun cevabı bilim devrimi olmayacak. Bunun cevabı iş gücünün İngiltere'de pahalı olması ama sermayenin İngiltere'de fazla olması ve aslında bir diğer şey de fazla olan bir diğer şey kömür. İngiltere'de kömür çok fazla olduğu için kömürün maliyeti düşük. Sermaye de fazla. Dolayısıyla Ar-Ge'ye, yani araştırma geliştirme için yatırıma ayırabilecek paranız var. İş gücü de pahalı. Dolayısıyla iş gücünü azaltmaya çalışıyorsunuz. Bunun için aslında daha önce kimileri tarafından ortaya atılmış ufak tefek icatlar ya da birilerinin ortaya koyduğu hipotezler. Nereden başlayalım? Mesela buharlı motor diyoruz değil mi? Sanayileşmenin ilk ürünü buharlı motor. Bu buharlı motor ne prensibine göre çalışıyor? Atmosferin hava basıncı prensibine göre. Galileo olmasaydı biz hava basıncı ihtimalinden söz edemeyecektik. Galileo'dan Torricelli bu fikri almasaydı ve hava basıncını ölçmek için deney yapmasaydı atmosferik basıncı hiç bilmiyor olacaktık. O dönemin Avrupa'sında Torricelli diye bir adam çıkıyor ve atmosferik basıncı ölçüyor. Madem havanın bir ağırlığı var, biz bu ağırlığı bir şeyleri kaldırmak için kullanabiliriz. Burada işte Newcomen diye bir adam var. İlk buharlı motoru bu adam yapıyor. Bu motor da aslında o atmosferik basınç prensibine göre çalışıyor. Yani hava basıncı ve vakum etkisiyle madenlerdeki suyu dışarıya atabiliriz diyor. Dolayısıyla insanlar drenaj için böyle bir makine kullanmaya başlıyorlar. İlk hikaye burada.
Bunu yaparken ne kullanıyor adam? Bir, su kullanıyor. İki, kömür kullanıyor. Kömürü yakmak için kullanıyor. Kömür zaten kömür madeninde oldukları için oldukça ucuz. Şimdi onu yaparak orada çalıştıracağı işçi sayısını azaltınca ne oluyor? Daha ekonomik bir iş, daha verimli bir iş yapmış oluyor. Yani biz şunu bilmek zorundayız. Sanayi devrimi sadece bilimin, sadece buluşların, icatların ürünü değildi. Aynı zamanda ortada o buluşların yapılmasını gerektirecek bir ekonomik ortam vardı. Ama şunu da unutmamamız lazım. Sanayi devrimi İngiltere'de doğdu diyoruz ama sanayi devriminin altyapısını hazırlayan bilimsel devrimler Avrupa'nın tamamında vardı. Aslında şunu diyebiliriz. Bilim devrimi Avrupa'daki üst sınıfın yaşadığı bir dönüşüm. Yani biz bilim devriminde insanlar değişti derken tabii ki halkın değiştiğinden bahsetmiyoruz. Yani yoldan geçen Ali Veli şunun farkına varmadılar bir anda. Evet abi, bilim diye bir şey varmış. Daldan düşen elmanın yere düşmesinin rasyonel, açıklanabilir bir sebebi varmış dediklerini görmüyoruz. Aslında bilim devrimi daha çok üst sınıfları etkileyen bir dönüşüm oluyor. Aslında soyut bir dönüşüm. Çünkü düşünce dünyasında yaşanan bir dönüşüm. Ama sanayi devrimi o soyut dönüşümün somut bir karşılığı oluyor ve sadece aristokrat kesimin değil, herkesin hayatına etki edebilecek sonuçlar üretiyor sanayi devrimi. Newcomen'in buharlı motorundan bahsettik. Bu aslında ilk işaret fişeğiydi. O buharlı motorun peşine gelecek en önemli icat aslında çok basit görünecek bir icat. Dokuma tezgahı, pamuk eğirme tezgahı. Aslında görünüşte ufak olan icat bütün dünyanın seyrini değiştirdi. İlk icatlar, yani biz bunlara makro icatlar, makro buluşlar diyelim. Bunlar aslında insan emeği yerine makinenin kullanılmasını sağlayan icatlar ama verimlilik ilk icatta hemen sağlanabilen bir şey değil. Yani İngiltere gibi iş gücünün çok pahalı olduğu yerlerde kullanışlı olabilen ama İngiltere'de birisi makinalı dokuma tezgahını icat ettiğinde onu alıp Fransa'ya götürseniz yine Fransa'daki adam için o verimli olmuyor. Niye? Çünkü Fransa'da o dokuma tezgahının çalışması için gerekecek kömür enerjisi Fransa'daki bir işçiden daha pahalı halde. O ilk büyük icatların peşine neyi görmek zorunda kalıyoruz? Mikro icatlar diyelim bunlara da, ufak buluşlar ama bu ufak Ar-Ge yatırımları o büyük icatların herkes için kullanılabilir hale gelmesini sağlayacak bir verimlilik üretiyor. Yani dolayısıyla bilim dediğimiz şey öyle tek kalemde bulduk ve bitti denen bir hikaye değil. Teknoloji dediğimiz şey aslında uzun yıllara yayılmış yatırımlar gerektiriyor. İngiltere'de de az önce bahsettik ya, iş gücü pahalıydı ama bir, enerji ucuzdu, iki, sermaye fazlaydı. Yani o sermayenin varlığı insanlara araştırma ve o ürünleri geliştirme için uzun yıllar yatırım yapabilme fırsatı veriyordu. Sonrasında ne oldu? İngiltere'de bulunan bu icatlar Ar-Ge yatırımlarıyla birlikte herkes için kullanılabilir hale geldi. Fransa'daki bir girişimci de artık bu dokuma tezgahını satın alarak bir anda Fransa'yı sanayileştirebildi. Yani Bizim bu sanayi devriminin yayılması için, İngiltere dışındaki ülkelere de yayılabilmesi için bu makinaların daha verimli hale gelmesini beklememiz gerek. Bu makinalar üretimi arttırabiliyor bir, iş gücüne duyulan ihtiyacı azaltıyor iki. Çok fazla ürün üretebiliyorsunuz. Çok fazla dokuma tezgahınız var ve işte kumaş ürettiniz. Bunu satacak yere ihtiyacınız var. Dolayısıyla sanayi devriminin oluşabilmesi için aslında güçlü ve geniş bir pazara ihtiyacınız var. Bu güçlü ve geniş pazar İngiltere'de önce iç pazardı. İngiltere'nin daha sonra bütün dünyaya hükmedebilmesini sağlayan şey aslında ticaret yoluyla bu ürünlerini bütün dünyaya satabilmesi oldu. Dokuma tezgahı dedik, buharlı motor dedik. Aslında bir önemli icat daha var. O da kok kömürünün eritilebilmesi hikayesi ve kok kömürü kullanarak da aslında demirin eritilebilmesi hikayesi. Kok kömürü çok önemli. Çünkü sanayi dediğimizde, sanayi devrimi dediğimizde aklımıza neler geliyor? Demir geliyor, çelik geliyor. Bizim daha sonra ağır sanayi dediğimiz hikaye geliyor. Ya da gemi geliyor benim aklıma, demir yolları geliyor. Aslında bütün bunlar demirin daha kolay işlenebilmesi sayesinde mümkün oluyor. Bu sanayi devriminin ve sanayileşmenin yaygınlaşması o makinaların herkes için kullanılabilir hale gelmesiyle mümkün oldu. Ve bir anda bizim o catch-up etkisi, yakalama etkisi dediğimiz şey gerçekleşti. Yani Fransa'yı düşün, iş gücünün maliyeti zaten düşüktü orada İngiltere'ye kıyasla. Makina pahalıya geliyordu. İngiltere Ar-Ge yatırımları yaptı 10 yıllar boyunca ve o makinayı kendileri için verimli hale getirmek istedikleri sırada Fransa için de verimli hale getirmiş oldular. Dolayısıyla Fransa hiç o Ar-Ge yatırımlarını yapmadan İngiltere'den o makinayı aldı. Şimdi biz bunu Avrupa içerisinde konuşurken İngiltere'den Fransa aldı diyoruz ama Avrupa sanayileşmesini tamamladıktan sonra özellikle 20. yüzyılda diğer ülkelerin de Avrupa'dan bu teknoloji ürünlerini aldığını göreceğiz. Hatta ve hatta 20. yüzyılın ikinci yarısında Güney Kore'ye bakacağız, Japonya'ya bakacağız. Bu ülkelerin gelişmiş Batı'nın teknolojik ürünlerini doğrudan alıp kullanarak daha sonra kendileri de geliştirerek Batı'yı yakalayabildiklerini göreceğiz. Bunu ekonomistler de catch-up etkisi diye açıklıyorlar zaten. Yani biz aslında sanayi devrimiyle birlikte İngiltere'nin bu dokumacılık, kumaş, pamuk sektörü üzerinden bütün dünyaya etki etmeye başladığını görüyoruz. Bütün dünyadaki pazarı ele geçiriyor. Ondan önce ne var? Hindistan var, Çin var mesela. İşte İpek Yolu dediğimiz yol, Çin'deki ipeğin diğer ülkelere gidişi. Hindistan'dakiler pamukta, dokumacılıkta çok üst düzeydeler. Yani bütün dünyada top seviyeler. Hem ürün kalitesi hem üretim genişliği anlamında dünya hükmeden sektörler Hindistan'da, Çin'deler. Ama İngiltere bir yandan bu sanayileşmenin getirdiği avantajlarla, bir yandan da tabii İngiltere'nin sömürgeciliğinin aslında o karanlık taraflarının da etkisiyle, yani Hindistan'daki dokumacıların toplayıp ellerinin kesilmesi hikayesi, bunlar mitler, efsaneler değiller. Bunlar tarihin gerçekleri. Bu şekilde aslında Hindistan'ın dominasyonunu kırdıktan sonra pazarı ilk etapta kendine muhtaç hale getiriyor. Daha sonra da domine ediyor. Niye kendine muhtaç hale getiriyor? Çünkü makinalaşmayla ortaya çıkan o ilk ürünler, O ilk ürünlerin kalitesi el dokumasının kalitesine eşdeğer değil. O yüzden ilk önce rakibini elimine ediyor İngiltere. Daha sonra ise aslında kendi ürününü de daha kaliteli hale getirebilecek bir zaman kazanmış oluyor. Bunu niye yapıyor İngiltere? Çünkü makineleşme olduğu zaman haddinden fazla ürün üretiyorsunuz. Yani artık sadece İngiltere iç pazarını doyurmak yetmiyor İngiltere'deki dokumacılara. Çünkü çok fazla ürün var, dışarıya satmanız lazım. Bunun için de ilerleyen yıllarda sömürgecilik faaliyetlerinin arttığını göreceğiz ki bunun yarattığı krizlerin ilki neydi? 1870'lerde Marx'ın tanımıyla overproduction, underconsumption, yani fazla üretim, yetersiz tüketim kaynaklı bir kriz yaşıyor aslında sanayileşmiş toplumlar. Bu krizi aşmak için de kendilerine yeni pazarlar bulmak zorundaydılar ve yeni bir sömürgecilik yarışı 1870'lerden bizi nereye kadar götürecek? 1914'e Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcına kadar götürecek. Marx'tan bahsettik. Dolayısıyla artık bizim sanayi devrimi ile kapitalizm arasındaki ilişkiyi de konuşmamız lazım. Biz tarım devrimini devletin doğuşunu sağlayan devrim olarak anlatmıştık. Sanayi devrimi de aslında kapitalizmin, modern kapitalizmin doğuşunu anlatan hikaye. Neden böyle? Birincisi, en başta dediğimiz gibi sanayi devrimi aslında sermayenin fazla olduğu İngiltere'de doğmuştu. Dolayısıyla sanayi devriminin aslında ana dinamosu sermaye olmuş. Sermaye dediğimizde ne demiş oluyoruz aslında o gün?
Kapital.
Kapital, sermaye kapital demek. Kapitalizmin doğması için sermaye sahibi sınıfın olması lazım. Ama biz kapitalizmin doğuşunu doğrudan o sınıf çatışması üzerinden anlatmayacağız. Sanayi devrimi ile alakasına bakıyoruz. Şunu göreceğiz. Sermaye sahipleri teknolojinin imkanlarıyla birlikte aslında daha fazla üretebilir hale geldiler. Temel üretim araçları artık ne olmuş oldu? Toprak değil, iş gücü değil, makine olmuş oldu. Makine eğer temel üretim aracıysa ve bu üretim aracının sahipleri sermayedarlarsa biz artık kapitalist sınıfın doğduğundan ve üretim araçlarını kontrol ettiğinden, dolayısıyla kapitalist sistemin başladığından söz edebiliriz. Tabii ki ondan önce tarımsal kapitalizm dediğimiz şey de vardı yine İngiltere'de. Çünkü üretim aracı topraktı ve o toprağı da artık köylüler değil sermaye sahipleri yönetebiliyorlardı. Tarımsal üretim içerisinde kapitalist sınıflar doğmaya başlıyor. Tarım kapitalizmi dediğimiz hikaye sanayi devriminden önce de varlar. Ama temelde sanayi devrimiyle birlikte üretimin ciddi oranda artması ve bu üretimin de merkezinde sermaye sınıfının olması, girişimcilerin olması sanayi kapitalizmi dediğimiz şeyin doğması oluyor. Bizim aslında bugün modern anlamda konuştuğumuz kapitalizm tarım kapitalizmi değil. Sanayi kapitalizmi, endüstriyel kapitalizm ve bunun doğumu da 18. yüzyılın sonunda İngiltere'de oluyor. Şimdi ne dedik? Sanayileşme dedik. İşte köyden kente göçen insanlar fabrikada çalışırken maaşları düştü ve onlara duyulan ihtiyaç azaldı ve onların yerini kim aldı? Makinalar aldı. Ne yaptılar? İlk tepkileri ne oldu? Bu makinalarla kavga etmek oldu. O Oysa aslında kimle kavga etmeleri gerekiyordu? Sermaye sahipleriyle. Ama burada o işçi sınıfının o sermaye sınıfıyla edeceği kavga Marksist anlamdaki tarihin motorunu çalıştıran bir kavga olmayacaktı. Çünkü oradaki işçi tepkisi daha gerici bir tepkiydi. Yani nasıl diyelim, gerici derken daha muhafazakar, daha kendini korumaya yönelik bir tepki. Daha işleri bir adım öteye taşımaya yönelik bir etki değil. Bir adım öteye taşımak nasıl olabilirdi? O üretim araçlarına sahip olmaya çalışabilirlerdi mesela. O üretim aracıyla kavga etmek yerine niye bu fabrikada bizim de payımız yok diyebilirlerdi ama bu da çok ütopyacı sosyalistlerin anlatacağı hikaye ki buna da geleceğiz. Çünkü bir sonraki bölümümüzde Fransız devrimini konuşacağız. Fransız devrimi sosyalizmi de, liberalizmi de, milliyetçiliği de anlamak için başvurmamız gereken, okumamız gereken bir hikaye. Emeğin karşılığı azaldı, daha az kazanır oldular falan diyoruz ama günün sonunda sanayi devrimi üretkenliği, yani üretim verimliliğini o kadar arttırdı ki totalde yaşam standartları yükseldi. Yani aklı olan insan bugünkü hayat standartlarının 500 sene önceden çok çok daha iyi olduğunun farkındadır. En kötü standartlarda yaşayan insan için bile. Bu bize neyi gösteriyor aslında? Sanayi devrimiyle birlikte hayat standartları iyileşti bir yandan. Bir yandan da ne oldu? Tarım devrimindekinden çok daha büyük bir nüfus patlaması yaşadık. Bu nüfus patlaması zaten sanayi devriminin gerektirdiği de bir şeydi. Çünkü çok fazla ürün üretiyorsunuz. Bu ürünleri birilerinin kullanması lazım. Yani üretkenlik artmışken tüketimin de bir şekilde artması lazım. Tüketecek insanın da artması lazım. Bunun bir yolu tabii ki pazarı genişletmekti. Diğer yolu da nüfusu arttırmak. Başka nelerden konuşabiliriz? Aslında teknolojinin gelişiminden bahsediyoruz ya biz. Yani sanayi devrimi evet 18. yüzyılın ikinci yarısında başlayan bir hikaye ama aslında tamamlanmış bir hikaye mi bilmiyoruz. Yani devrim kısmı o zamanda ama sanayi devriminin temelini oluşturduğu teknolojik gelişimler hala devam ediyor aslında. Nasıl ki tarım devrimi için milattan önce 9000. Yıl civarında başlayıp birkaç bin yıl süren bir hikayeydi demiştik. Sanayi devrimi de aynı şekilde 300 yıldır devam eden bir hikaye aslında. Çok uzun oldu çekmesi. Artık yavaştan kapatalım. Atladığım yerler de oldu. Farkındayım çünkü ne tarihçiyim ne de mühendisim. Dolayısıyla sanayi devrimine tutkuyla bir mühendis gibi bakmadım. Daha ziyade siyasete ve ekonomiye etkilerini anlamaya çalıştım. O yüzden siz eklemek istediğiniz şeyleri yoruma yazabilirsiniz. Şunu anlatmadın, bunu da anlatsaydın, nasıl cahilsin, bunu nasıl unutursun demenizi bekliyorum. Yorumlarda gömebilirsiniz istediğiniz gibi. Bir sonraki videoda Fransız devrimini anlatacağız. Ne zaman çekeriz bilmiyorum. Belki bir 4 ay daha bekleriz ama en kısa zamanda onu da çekmeye çalışacağım. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler.